Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün küçük veterinerimizle oğlaklarımızın kontrolü, küçük akbaşlarımızın oğlaklarla olan diyalogları sizlerle onları paylaşacağız. Zeynep Hanım bugün onları kontrol edecek nasipse. Zeynep, seni bayağı özlemiş bunlar.
Evet.
Evet Zeynep, seni dinliyoruz. Başla anlatmaya. Elini ne yapıyor Zeynep senin?
Bunu kemiriyor.
Elini kemiriyor. Evet Zeynep. Biraz da bize oğlaklarından bahseder misin Zeynep? Şu yatanların yanına bir git bakalım. Bunların hangisi Urum, hangisi Halep? Zeynep.
Bu alacalı.
Evet. O Alacalı. Şu dipte köşede yatanlar ne Zeynep? Beyaz olanlar. Bir kaldırır mısın onu Zeynep? Bir görelim şöyle. Arkadaşlarına bir göster onu. O Urum mu Halep mi Zeynep?
Burada.
Urum mu? Hmm. Hani Zeynep senin iyi yaptığın Cesur vardı. Onu da bulalım. Nerede o?
Bilmiyorum.
Hadi gel bak, şurada yatıyor herhalde. Gel gel gel. Evet, şurada da yatıyorlar. Oy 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 Zeynep, şuna baksana ne güzel yatmış Akbaş. Bunu bir gösterelim.
Evet.
Evet. Akbaşların daha enikken arkadaşlar oğlaklarla olan diyalogları. Gördüğünüz gibi onlarla iç içe büyüyorlar.
Bu beni çok sevdi.
Evet, bunlarla arkadaşlar bu eniklerimiz daha önceden söz verdiğimiz arkadaşlar var. Sabırla bekleyen. O yüzden hepsi rezervli. Şimdiden belli, söyleyelim. Nasipse Mart 15, Mart 20 gibi artık yeni sahiplerine ulaşacak olan akbaşlarımız. Değil mi Zeyno?
Evet.
Evet Zeyno, şöyle bu tarafa doğru biraz da bunları tanıt. Ha bak Cesur şu Zeynep yatan. Ha kaldır onu. Evet arkadaşlar, o Cesur. Cesur doğduğunda yarı baygın bir şeklindeydi. Ama Zeynep onu sağ olsun nasıl şey ettin bir Zeynep, bir anlatır mısın onu bize? Nasıl canlandırdın?
Vitamin verdim.
Ne? Bir daha söyle.
Vitamin verdim.
Başka ne yaptın?
Onu sevdim.
Evet, bir de Zeynep, bir de ne yaptın?
İğne reçete yaptım.
Küçük veterinerimiz yok. Hayır, bir de bir şey yapmıştık seninle Zeynep.
Bir de ne yapmıştık seninle iyileşmesi için?
Süt içirdik. Dua ettik.
Evet, süt içirdik, dua ettik. Bir Cesur'u kaldırır mısın? Bir gösterir misin?
Yusuf.
Cesur kalk bakalım.
Galiba yoruldu.
Kaldır, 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 kaldır. Oh maşallah, maşallah Zeynep. Onlar da çok güzel <laughs> oyun yapıyorlar Zeynep. Seni kıskanıyorlar herhalde, değil mi?
Evet.
Evet Zeynep. Bir bakayım numarası kaç onun Zeynep? Bir bakar mısın?
3 galiba ya da 3.
Evet, 3. 3 olması lazım zaten. Zeynep.
Bu
Zeynep şuna baksana, sarı papatya bu da aynı senin gibi.
Evet.
Bir tane daha var öyle Zeynep, çok güzel. Gel bak.
Şurada görmüştüm.
Neredeydi o? Ha şuraya gel. Eniklerin yerine yatmışlar. Gel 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 gel. Oy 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 Zeynep. Bir bakar mısın şunlara?
Çok tatlılar.
Çok tatlılar değil mi? Şu siyah beyazı bir gösterir misin Zeynep?
Tamam.
Evet Zeynep. Zeynep bir şu bak, hani beyaz kulaklı olan var ya, onu bir kaldırır mısın? Hani o gün doğmuş diye ikizdi Zeynep. Oy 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 oy. Erkek mi dişi mi Zeynep, bir bakar mısın?
Dur seni yaramaz.
Zeynep kurtar kabloyu. <laughs> Evet, yaramaz kabloyu almış. Zeynep ona bakmadın. Erkek mi dişi mi o?
Korkuyor biraz. Gelmek istemiyor.
Bunlar da seni hiç rahat bırakmıyorlar Zeynep. Özlemişler seni. Bunu şöyle bir çıkarır mısın dışarıya Zeynep?
Gel buraya. Ezilecek.
Çıkar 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 Zeynep. Şöyle çıkar dışarıya bir görelim onları Zeynep. Oy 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 Zeynep, o da çok tatlı. Değil mi?
Burada bir tane kahverengi var.
Bunu da çıkar bakalım.
Evet.
Bir tane de pıtırcıya benzeyen var.
Bir tane de pıtırcıya benzeyen var. O da çok tatlı değil mi? Hepsi çok tatlılar.
Evet.
Evet, mikrofonunu düşürme Zeynep. Mikrofonu tak. Ama Zeynep bir şey, hep ben konuşuyorum. Ama insanlar senin konuşmanı istiyor küçük veterinerim. Şimdi bunların hasta olmaması için ne yapıyorsun onlara? Bir anlatır mısın bize?
Yavru eneklere de aşı vuruyoruz.
Evet. Oğlaklara ne yapıyoruz?
Onlara büyümeleri için süt içiriyoruz.
Evet. Şimdi birazdan onları anneleriyle buluşturacağız değil mi Zeyno?
Evet.
Evet, onları gel bakalım Zeyno. Bir de bu taraftakileri gösterip tanıtalım. Oy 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 Zeynep. Zeynep şurada bir alaca var. Gördün mü alacayı?
Evet. İki tane alaca var.
Evet. Arkadaşlar genelde sürümüzde böyle alaca veya işte farklı renklerde çok az çıkıyor. Çünkü Halep ve Safırklar'da çok nadiren görülen bir şey. Tabii onlar da biraz Zeynep'in kıymetlileri oluyorlar. Değil mi Zeynep? Evet. Zeynep burada bir tanesi geliyor. Efe miydi bu da?
Bilmiyorum galiba.
Dur dur Zeynep. Evet, Zeynep'in yanına geldiler hemen, özlemişler. Zeynep şu Efe ile evet.
Onu kemirme.
<laughs> Ay Zeynep hapşurdu. Zeynep Cesur arkanda. Şu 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 Zeynep Cesur.
Bence bu cesur değil, onun arkadaşı.
Hayır Cesur Cesur o.
Ama bu daha küçük. Bu 7. 3 değil.
Ha 7 evet 3'tü değil mi Cesur'un numarası?
Evet.
Aferin Zeynep, ben karıştırıyorum ama sen karıştırmıyorsun Zeynep. Evet.
M seni çok sevmiş.
Hangisi?
Bu.
Onun adını Efe koydum Zeynep. Efe çok gostak bir şey. Bak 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 nasıl da oyun yapıyor Zeynep. Evet, şimdilik Zeynep bu oğlaklarımızdan bu kadar. Oğlaklarımızı bir de anneleriyle buluşma anını çekeriz. Bir de o zaman anlatırsın Zeynep ne yaptığımızı, annelerini bulmalarında yardım ettiğimizi. Olur mu Zeynep?
Olur. Bu yavru enek beni çok sevmiş. Hep peşimde geziyor.
Efe de senin peşini hiç bırakmıyor Zeynep.
Evet.
Öyle kaşınınca çok hoşuna gidiyor değil mi?
Evet.
Aa, Zeynep mikrofonunu yiyor oğlak. Efe mikrofonu yiyor, çabuk kurtar. Şimdilik bu kadar yeter Zeynep. O zaman biraz da oğlakları analarıyla emiştirirken çekeriz. Tamam mı Zeynep?
Tamam.
Görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi oğlaklarımızı anneleriyle buluşturma zamanı Zeynep. Hadi kulak sür girsinler oğlum içeri. Normalde dışarıda emziriyoruz ama bugün gir içinde kalın. Dünyanın en güzel şeyi arkadaşlar, en güzel mutluluğu. Bu işte en çok sevdiğim oğlak emiştirme işi. Evet, bugün normalde dışarıda emziriyoruz ama bugün içeride emzirdik şükür. Bereketi. Zeynep o hangisi? Bulamamış mı annesini? Dur, dur ben alayım. Ha, bu bulur annesini Zeynep. Bu çok, çok oldu olalı. Bulurlar onlar annelerini. Bulamayanlar olursa biz buluruz. Zeynep bunlar seninle oynayacağız diye annelerini aramıyorlar. Evet Zeynep buldu Efe de kendini, annesini.
Evet, bu da arkadaşlar annelerinin oğlaklarıyla buluşmaları. En çok sevdiğim an. Zeynep Alaca da bulmuş annesini. Şu bulamayanları şimdi bulalım.
Köyde insan var.
Bunu Hasbullah kapat oraya. Hasbullah kapat onu. Hasbullah keçiyi tut önce. Buldum Zeyno annesini. Şimdi diğer bulamayanları bulalım. Arkadaşlar bu yeni doğanları ikizlerin annelerini bulmakta biraz güçlük çekiyorlar. Zeynep şöyle kenarda durursan bak. O bulamadı mı Zeynep?
İyi de bu.
Ha?
Bu iki tane.